Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Hadi başlayalım. Aa, köyde doğmuşuz. Şu köyü yağmalayalım bakalım. Lan, buraya zombiler girmiş. Gidin zombiler. Gidin buradan. Git. Gidin buradan zombiler. Golem! Golem, Allah senin belanı versin. Nereye gittin? Gel lan buraya. Öldü zaten kendisi. Dit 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 dit. Bir, iki, üç. Dit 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 dit. Ne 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 ne. İlk köylü. Dit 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 dit. Ne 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 ne. Tamam. Silip süpürdüm. Şimdi şu saman balyalarını alalım. Hı, şurada. Şu köyü iyi bir yağmalayalım. Hı. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve güzel yorumlarınızı okuyorum. Gri Yıldız'ın kanalına da abone ol- olup like atmayı unutmayın. Onun da içerikli, çok güzel içerikleri var. Bir de Chester Me var. Ee, onun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Güzel yorumlarınızı güzel yorumlarınızı o da okuyor. İşte şur şuradakileri de alayım. Hop hop. Hop, şunları da alayım. Hop hop. Şuradan şöyle hop hop hop. Tamam. Şimdi şurada bir de var. Şunları alayım. Tamam. Şunları da toplarsak hemen toplayalım. O zaman odun toplamaya başlayabiliriz. Tahtalar neredesiniz? Köylülerin evinden kırmayacağım. Ya da kırsam mı? Taşı da kaleden alırım. Bilmem, dur şur şurayı da bir silip süpüreyim. Köylü, sen neden benim kazdıklarımı topluyorsun? Şunları da şöyle, belki takas yaparız köylülerle. Köylücüklerle. Hop, tamam. Hmm, odunlar neredesiniz? Heh. Şurada bir ta şurada bir ağaç var.
Şöyle şu ağacı kırarak başlayalım. Şu anda iyice bir e, ganimet yemek olarak ganimet topladık. Diğer bölümlerde olursa e, madene falan gidebilirim. Hop, tamam. Şuradan şöyle şunları yaparsak. Hmm, şuradan hop hop bir tane daha şöyle koyayım. Tamam. Oldu. Şunu şuradan aldım. Evet, şuradan çalışma masamızı aldık. Şuraya koyalım. Ee, şuradan şunlardan yapalım. Buğday. Biraz da ekmek. yetmiş iki tane ekmek yapabiliyorum. Yani e, bir buçuk stek. on iki tane ekmek, elli, altmış dört tane de ekmek. altmış dört tane ekmek, on iki ekmek. Yanlış hesaplamadıysam. Bakalım. sekiz ekmekmiş. Hmm. Şuradan bir de çubuk, balta ve kazma. Tamam. Taş zamanı şimdi. Taş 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 taş. Taş taşa taş taş. Taşa taş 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 taş. Taş taş taraş taş taş. Dur lan benim kazmam. Heh, şurada. Tamam. Şöyle kazmaya başlayalım. Bakayım iki tane oldu mu? Ya olmamış. Hı, şimdi. Hop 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 hop. Arkadaşlar ben bunları kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on altı tane kırık taşım var. Ve kırık taş işlemi de tamam. Şimdi bunlarla bir taş kazma ve taş balta yapacağım. Taş balta. Lan bir tane de fırın. Beş tane kaldı. Bir de taş balta yaptım değil mi? Evet. Taş kazma. Tamam. Ee, gece oluyor. Benim uyumam lazım. Ne yapıyorsun kedi? İyi. Şuna geri git. Şuna şöyle koy. Şu bir de lan yanlış tarafa mı koydum? Şöyle yanlış tarafa koymuşum. Arkadaşlar ben bir şuraya, şuradan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda uyuyup geldim ve sabah oldu. Şimdi golemi öldürme zamanı. Golem. Umarım sen beni öldürmezsin. Hadi bakalım golem.
İh. Neredesin? Neredesin golem? Golem. Ama bu golem nereye gitti ya? Golem nereye gitti? Arkadaşlar ben golemi bulup geliyorum. Lan. Evet arkadaşlar, golemi sonunda buldum. Sen buradan çıkamıyorsun değil mi? Seni burada böyle patlatacağım. İşte öldü. Al şunları, tamam. Ee, acıkmışım. Şöyle şu yemeğimi yiyeyim. Şuradan da şu eve girsem. Heh. Tamam. Buraya yerleşsem mi ben ya? Bilmem ki. Yerleşsem mi, yerleşmesem mi? Kararsızım. Hop. Şuradan bir tane kalkan. Bir tane de kazma mı yapsam, balta mı? Kaç tane kalmış? Üç tane değil mi? Dur bir saniye bir bakayım. Üç tane kalmış. Um, kova yapabiliyorum. Kılıç, balta, kazma, kürek, makas, bir de çapa. Hmm, kazma mı yapsam? Evet, kazma yaptım. Bir de şeyimi de takayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.